Sevgili gençler merhaba. Sizlere bugün dik silindiri anlatacağım. Dik silindir nedir? Dik silindir bir dikdörtgen levhanın dik kenarı etrafında üç yüz altmış derece döndürülmesiyle oluşan cisme dik silindir denir. Bunun etrafında döndürecek olursam şu uzunluk kadar burası uzayacak. Burası da bu uzunluk kadar uzayacak ve burası bir daire olacak. Aynı şekilde burası da daire olacaktır. Bu uzunluk etrafında çevirdiğim için burası dairenin yarıçapı. Ee, şu dik kenarımız ise, dikdörtgenin dik kenarı ise bize cisim yüksekliğini verecektir. Bu dik silindiri elde etmenin bir diğer yolu da gençler, dikdörtgenin eğer sorudaki gibi orta noktasından bir simetri ekseni oluşturursak yüz seksen derece döndürdüğümüzde cisim oluşur. Neden? Şimdi şu kısım kendi etrafında yüz seksen dönerse, yani şu şekilde çizmeye çalışayım. Bu buraya gelecek. Ee, B noktası ise diğer taraftan bu noktaya gelecek. Yani yüz seksen derece döndüğü zaman e, bir tam turu tamamlamış olacaktır. Dolayısıyla oluşan şekil bizim e, dik silindirimiz olacaktır. İlerleyen zamanlarda burası acaba eşit olmasa nasıl olur sorusuna da cevap vereceğim. Mesela şimdiden küçücük bir örnekle anlatmaya çalışayım. Mesela elimizde bir dikdörtgen levha olsa, mesela burasını iki birim, burayı dört birim şekilde bölmüş olsam, yüz seksen derece döndürürsem gençlerim, burası bir yarım daire, burası yine yarım daire olacak. Ama şu kısım ise, burası simetri ekseni olduğu için burası şöyle bir yarım daire olacak. Burası da yine arka taraftan gelecek, şu şekilde olacak. Yani e, yarıçapları farklı iki tane e, yarım silindirin e, yapışmış hali olacaktır. Sorumuza geçecek olursak, e, burada yarıçapımız dört birim olacak. Çünkü simetri eksenimiz D doğrusu olduğuna göre cisim yüksekliğimiz de iki olacaktır. Bize hacim ne kadar diye soruyor. Hacim taban alan çarpı cisim yüksekliği olduğuna göre e, dairenin alanı dördün karesi on altı, yani on altı pi çarpı cisim yüksekliği de iki olduğuna göre bunun hacmi otuz iki pi birim küp olarak buluruz.
Taban yarıçapı sekiz birim olan bir dik dairesel silindirin yanal alanı altmış dört pi birim kare olduğuna göre diye açıklamış. Şimdi bizim dik silindirimizi oluşturalım şurada. Dik silindirin açık hali nasıl olacak? Buradan kesecek olursam gençlerim, buraya A, B, C, D diyelim. Şu A B'miz burası. Açtığımız zaman yine kestiğimiz taraf A B olduğu için şu şekilde A B olacaktır. Ve A, pardon A D'ymiş. A D, A D. Buradaki B noktası ile C noktası bunun tam orta noktası olacaktır. Ve şu üstteki üst taban yani daireyi açtığımız zaman da onu da buraya ekleyelim. Şurada dursun. Yarıçapımız R'dir. Bizden yanal alanı sorduğuna göre o halde bizden şurayı istiyor demektir. Bu uzunluk çemberin çevresine dolanacağına göre, yarıçapı R olduğuna göre o halde bu uzunluk ne kadar olacak? iki pi R olacak. Cisim yüksekliği değişmediğine dikkat edelim. O halde yanal alanı ben nasıl buldum? Dikdörtgen olduğu için iki pi r çarpı h. Yani iki pi r bizim taban çevremiz olduğuna göre bundan sonra yanal alanı taban çevre çarpı cisim yüksekliği olarak bulacağız. Taban yarıçap uzunluğu sekiz birim. Şurası R diyelim, sekiz birim. Ve yanal alanı, yanal alan eşittir taban çevre çarpı cisim yüksekliğiydi. Yanal alanımız altmış dört pi. Yarıçapımız sekiz birim olursa bunun çevresi on altı pi çarpı cisim yüksekliği olacaktır. Burayı sadeleştirirsek h eşittir dört birim çıkar. Peki bunun bizden hacmini soruyor. Hacimde taban alan çarpı cisim yüksekliği olduğuna göre yarıçapımız sekiz birimdi. sekizin karesi altmış dört pi. Cisim yüksekliğimiz de dört. Bunu da çarparsak dört kere dört on altı, bir elde yirmi dört, yirmi beş yani iki yüz elli altı pi birim küp olarak buluruz. Bir diğer sorumuzda aşağıda taban yarıçapı dört santim olan bir dik dairesel silindir verilmiştir. Bu dik silindirin alanı, alan dediğimiz zaman ne anlaşılır? Yüzey alanımız. Burada iki tane taban alanımız var. Artı bir de yanal alanımız var. Dik silindirin alanı seksen pi olduğuna göre yüksekliği ne kadardır diyor. Taban alanımız daire olması sebebiyle dördün karesi on altı yani on altı pi'dir.
Ee, yanal alanımız da taban çevre çarpı cisim yüksekliği olduğundan taban çevresi sekiz pi çarpı h'tır. Yüzey alanı seksen pi eşittir. Taban alanımız on altı pi idi. iki tane olduğu için otuz iki pi artı yanal alanımız da sekiz pi h'tır. İsterseniz şuradaki pi'lerin hepsini sadeleştirebilirim. otuz iki bu tarafa atarsam kırk sekiz eşittir sekiz h olur. H buradan sekize bölersem altı birim olarak buluruz. Bir kenarı on iki birim olan bir kare kıvrılarak bir dik dairesel silindir yapılıyor. Buna göre silindirin taban yarıçapı en fazla kaç birim olur diyor. Şimdi şöyle bir kare çizeyim gençlerim. Bu kareyi kıvırarak ne yapacağız? Bir dik silindir yapacağız. Yani şu kısım dairenin çevresi olacakmış. Yani bunu çizdiğim zaman şu kısım dairenin çevresi olacak. Yeşil kısım gene bunun cisim yüksekliği olacaktır. Ee, bu bir kenar uzunluğu on iki birim olduğuna göre bunun yüksekliği de on iki birimdir. Bizden silindirin yarıçapını istiyor. Ee, pembe olan bu dairenin çevresi, yarıçapına R dersem çevresi ne yapacak? iki pi r eşittir on iki olacakmış. R'si buradan altı bölü pi olarak buluruz. Bir dik dairesel silindirin yarıçap uzunluğu yüzde yüz oranında artırılıp yüksekliği yüzde elli oranında azaltılıyor. Buna göre silindirin hacmindeki değişim için ne söylenebilir diye soruyor. Şimdi bunu şekil üzerinde izah edeyim size. Bir tane elimizde bir dik silindir olsun. Bunun yarıçapı R, yüksekliği H olsun. Normalde bunun hacmi neydi? Taban alan yani pi r kare çarpı cisim yüksekliğiydi. Şimdi biz bunun ne yapacağız? Yarıçapını yüzde yüz oranında artıracağız. Yani iki katına çıkaracağız. İki katına çıkarırsak yarıçap ne olacak? iki R olacak. Ve cisim yüksekliğini de yüzde elli oranda azaltacağız. H'tı. yüzde elli azaltırsak H bölü iki olacak. Peki bunun hacmi ne olacak o zaman? Taban alanımız pi r kareden dört pi r kare çarpı cisim yüksekliği de h bölü iki. Çarparsak iki pi r kare çarpı h. İlk hacim ne kadardı? Pi r kare h'tı. Son hacim ne oldu? iki pi r kare. Yani iki katına çıkmış oldu. iki katına çıkar. iki kat artar olmaz. iki kat artarsa bu o zaman üç pi r kare h olurdu. Her iki silindirin de yüksekliği aynıdır.
Ve bunun hacmini nasıl bulacağız? Taban alan çarpı cisim yüksekliği. Yükseklikler eşit olduğu için tabanların alanları oranları bize hacimleri oranlarını verecek. Büyüğün yarıçapı üç birim, küçüğün yarıçapı da iki birimdir. O halde küçüğün alanı ikinin karesinden dört S dersem, büyüğün e, dairenin, büyük dairenin alanı ise dokuz S olacaktır. dört S'e dört V'lik hacim düşerse dokuz S'e dokuz V'lik, yani büyük şeklin hacmi dokuz V'ymiş. Şimdi dokuz V'lik hacime H yüksekliği düşerse dört V'lik e, hacme ne kadar yükseklik düşer? İçler dışlardan x eşittir dört H bölü dokuz olarak buluruz. Dik dairesel silindir biçimindeki bir metal borunun dış yarıçapı beş santim ve iç yarıçapı da dört santimdir. Borunun metal kısmının hacmi boş kısmın hacminden hacminden kaç katıdır? Hacminin kaç katı olacak burası? Şimdi burada bir daire halkası var. Bana diyor ki daire halkasının hacmi diyor, şu içi boş olan silindirin hacminin kaç katıdır diye soruyor. V bir diyelim. E, daire halkasının alanı çarpı cisim yüksekliği bana onun hacmini verecek. Daire halkası, daire halkası çarpı cisim yüksekliği. Şimdi büyük dairenin yarıçapı beş, küçüğün yarıçapı dört olduğuna göre pi çarpı beşin karesi eksi dördün karesi çarpı h. Buradan da karelerini alırsam yirmi beş eksi on altıdan dokuz pi h olacaktır. Boş olana bakalım. Yarıçapımız dört olduğuna göre dördün karesi çarpı pi çarpı h, yani on altı pi h olacaktır. Bize V birin V ikiye oranını soruyor. Yani dokuz pi h bölü on altı pi h. Bunlar sadeleşirse cevabımız dokuz bölü on altı olacaktır. Aşağıda kenar uzunlukları birim cinsinden verilen çokgen A B kenarı etrafında üç yüz altmış derece döndürülecektir. Oluşan cismin hacmi kaç pi birim küptür diyor. Sevgili gençler, ben bunun etrafını döndüreceğim. Şunu biraz uzantı yapalım. Bunun etrafında döndürecek olursam şu uzunluk kadar burası aşağı gelecek. Yani burada bir daire oluşacak. Aynı şekilde bu uzunluk kadar da burada olacak. Yani burada bir daire olacak.
Ve şu uzunluk nerede olacak? Bunun kadar uzun olacak. Yani şu şekilde ben tamamlayayım burayı. Şurada da bir daire var fakat şu kısım, onu farklı renkle alayım. Şu kısım oluşmayacak. Yani bu kısmı ne yapacağım? Tüm silindirden bu silindiri çıkarmam gerekecek. Peki büyük silindirin hacmini bulalım ve büyük diyelim buraya. Bunun yarıçap uzunluğu ne kadar oldu? iki birim burada var, dört birim de burada var. Yani buradaki yarıçap altı birim oldu. Cisim yüksekliği ne kadar? Burası üç birim. üç birim de burası var. Yani altı birim yapacaktır. Taban alanımız altının karesi çarpı pi çarpı cisim yüksekliğimiz de altı. Yani iki yüz on altı pi olur. Küçük olanı çıkaracağız. O halde küçüğün hacmini de bulalım. Pi çarpı yarıçapımız iki. ikinin karesi çarpı üç yüksekliğimiz. Bu da on iki pi yapar. O zaman oluşan cismin hacmi iki yüz on altı pi eksi on iki pi'yi çıkarırsak iki yüz dört pi olarak buluruz. Aşağıda taban kenar uzunluğu A bir A santim ve yüksekliği yirmi santim olan kare dik prizma biçiminde bir bardak ile taban yarıçapı A santim ve yüksekliği H santim olan bir dairesel silindir biçiminde bir bardak verilmiştir. Bu iki boş bardağa aynı miktarda su konulabildiğine göre H nedir? Aynı miktar suyu koyuyorsak o zaman bunların hacimleri eşit olacaktır. Bunun hacmine V bir, bunun hacmine V iki diyelim. V bir olan hacim, e, prizmanın hacmi yine aynı silindir gibi taban alan çarpı yükseklik kare olduğu için A kare, e, yüksekliğimiz de yirmidir. V iki olana bakarsak yine taban alan çarpı cisim yüksekliği, daire, bunca tabanımız daire olduğu için pi çarpı A kare çarpı H. V bir V ikiye eşit olduğuna göre gençler A kare çarpı yirmi pi A kare çarpı H. A kareler sadeleşir. H buradan yirmi bölü pi santim olarak buluruz ya da birim olarak buluruz. Bu şekilde eğilme sorularında dikkat edelim. Bu bardağımız tam dolu olmuş olsa şu noktaya dikkat edelim. Tam dökülme noktası. Buradan köşeye geldiğinde e, bardakta bulunan suyun yarısı dökülür. Yani hacmin yarısı kalır. Buranın hacmi, dökülenin hacmi V ise kalanın hacmi de V olacaktır. İkinci bir durum, bu sarı olan e, çizgi diyelim yer düzlemine her zaman paralel olur. Dolayısıyla bu açı kırk beş ise iç terslikten burası da kırk beş. Burası çaptır. Bura doksan derece. Burası doksan derece gençler. O halde burası da kırk beş kırk beş yani ikizkenar dik üçgen oldu. Taban yarıçapımız üç santim olduğuna göre çapımız altı santim. O halde cisim yüksekliği ne olacak? altı santim olacaktır. Bize neyi soruyor? Bu bardakta kaç santimetre küp su kalmıştır? Yani V'yi istiyor bizden. Bunun tamamı iki V olduğuna göre eşittir. Yarıçapımız üç birim, yani pi çarpı üçün karesi. Cisim yüksekliğimiz de altı birimdir. iki V eşittir dokuz pi çarpı altı. Bu altı ile ikiyi sadeleştirelim. Benim V dediğim yirmi yedi pi. Zaten kalan suyumuz da yirmi yedi pi'dir. yirmi yedi pi döküldü. Geriye de yirmi yedi pi suyumuz kaldı. Sevgili gençler, bu tip soruların da mantığı şudur. E, mutlaka bir dik üçgen yapacaksınız ve alınan yol o dik üçgenin hipotenüstür. Aynı tarz soruları konide de göreceksiniz. Şimdi A noktasından E noktasına gelmişse bu cisme yukarıdan bastırdığınız zaman şu şek-, şu aldığı yol nerede olacak? Sanki şu şunun bir etrafında bir tam dönmüş olacak. O halde şekli açalım. Buradan bunu kesecek olursam şöyle A noktası, D noktası. Şekli açtığım zaman yine burası A noktası, burası D noktası. B ve C noktaları ise tam orta noktada olacaktır. Burada bir tam tur attığına göre bunun çevre uzunluğu şu uzunluğa eşit olacaktır. Yani iki pi r'den dört pi uzunluk burası var. Peki bunun aldığı e, yükseklik ne kadar? Bu buraya eşitse bu da dört pi'ymiş şurası. Ve şöyle yapayım. Tamamı sekiz pi idi. dört pi olan yer şuraya yazacağız. dört pi burası, dört pi burası. Buradan burayı birleştirecek olursam sevgili gençler, burada bir ikizkenar üçgen oluşacaktır. O halde dört pi dört pi ise hipotenüs uzunluğu dört pi'nin kök iki katı olacaktır. Şekilde yarıçapı altı birim ve yüksekliği dört birim olan dik dairesel silindirin merkez açısı otuz derece olan dilimi kesilerek atılıyor. Buna göre kalan parçanın hacmi kaç birim küptür diye sormuş. Bunu istersem orantı yardımıyla yapabilirim. Şimdi otuz derece V hacim düşecek olursa tam açı üç yüz altmış derecedir. üç yüz altmışı otuza bölersem o zaman bunun gibi on iki tane parça var demektir. Yani şu beyaz olan yere on bir V'lik hacim kalacak demektir. Benim toplam hacmim on iki V olduğuna göre toplam hacim taban alan çarpı cisim yüksekliği. Yarıçap altı, alanımız otuz altı pi çarpı dört eşittir on iki V. Burada da sadeleştirelim. otuz altı ile on iki burada üç kalır. Benim V dediğim on iki pi olur. Kalan parça dediği için bize on bir V'yi soruyor. on bir çarpı on iki pi dersem bu da yüz otuz iki pi birim küp olarak buluruz. İsterseniz ne yaparsınız? Tüm hacmi bulursunuz. İşte V olan hacmi de bulursunuz. Çıkararak da yapabilirsiniz. Şekilde yarıçap uzunluğu iki birim ve üç birim olan taban daireleri çakışık, yüksekleri eşit ve beş birim olan dik silindir verilmiştir. Buna göre iki dik silindirin arasında kalan bölgenin hacmi kaç birim küptür diye sormuş. Yani bu arada kalan bir daire halkası gençlerim. O halde bunun hacmi nasıl bulacağım? Daire halkasının alanı, yani taban alan çarpı cisim yüksekliği diyeceğiz. Yarıçaplar iki ve üç olduğuna göre şu uzunun tamamı üç. Pi çarpı üçün karesi eksi ikinin karesi, cisim yüksekliğimiz de beş. dokuzdan dört çıkarsam beş çarpı beş, buradan yirmi beş pi birim küp olarak gençler. Sırada soruya bakalım. Büyük dairenin yarıçapı dört birim, cisim yüksekliği altı birim. Bizden büyük silindire eş yükseklikte ve yarıçapı bir birim olan küçük silindir çıkarırsa kalan cismin yüzey alanı ne kadar olur diyor. Şimdi bu tip sorularda şöyle düşünün. Elinizde bir tane silindir şeklinde bir e, ağaç olsun. Siz buna bir birim yarıçaplı delik deldiniz. Ne olacak? Üst tabanda ve alt tabanda oyuk olacak. Ama bunun iç kısımda da bir alan oluşacaktır. Yani e, büyük silindirin alanından şu alan kadar iki tane dairenin alanı kadar azalacak. Yanal alanı kadar da alan artacaktır. Peki bunların alanları ne olur o zaman? Alanları azalabilir. Örneğin e, dairenin Dairenin alanına göre değişeceği için burada artabilir, azalabilir veya değişmeyebilir. Biz önce bunun yüzey alanını bulalım. Yani delinmeden önce yüzey alanı ne kadar? iki taban alan artı yanan alanımız var. Yarıçapımız dört birim olduğuna göre iki çarpı dördün karesi on altı pi artı yanan alanımız da taban çevresi çarpı yükseklik diyeceğiz. Taban çevresi sekiz pi olur. Çarpı yüksekliği de altı. Buradan otuz iki pi artı kırk sekiz pi de yanan alandan gelecek. Toplam seksen pi birim karelik alan vardı. Peki şimdi ne oldu? Bir birim yarıçaplı burada dairemizin alanı azalacak. Yani seksen pi'den ne kadar çıkaracağız? Bu dairenin alanları kadar. Yani iki çarpı yarıçap bir birim olduğuna göre pi çarpı birin karesi kadar azaldı. Ama burada şu deliğin içindeki yanal alan kadar da alanımız arttı. O zaman artı diyorum. Taban çevre çarpı cisim yüksekliği. Yarıçapım bir birim olduğuna göre taban çevrem iki pi, cisim yüksekliğimiz altı birim çarpı altı. Yani seksen pi eksi iki pi artı on iki pi. Yani toplam alanımız doksan pi birim kare olur. Gördüğünüz gibi alanımız arttı. Şekildeki silindir içinde on birim yüksekliğinde bir miktar su vardır. Bunu eğik duruma getiriyor. Aynı silindir eğilip şekildeki konuma getirildiğinde su miktarı değişmediğine göre, yani dökülmemiş suyumuz, bizden A B uzunluğunu istiyor. Sevgili gençler, bu tip soruyu şöyle yapacaksınız. Bunun yüksekliği ne kadar? on dört birim. Yani şuraya ne kadar kaldı? dört birim kaldı. Burada hem şurada bir e, silindir var. Burada ayrı bir silindir gibi düşünün. Bunların alanları aynıdır. Alanları aynı ise hacim neydi bu arada? Taban alan çarpı yükseklik. Demek ki yükseklikleri oranları bize hacimlerini, hacimleri oranını verecek. Mesela dört birime dört V'lik hacim düşerse on birime on V'lik hacim düşer. Bunu eğdiğim zaman su dökülmediğine göre boş kısımların hacimleri değişmedi. Bunu buradan çizersem bura dört V ise şu kısım da dört V'dir. Benim toplam hacmim on dört V idi. dört, dört, sekiz. Geriye ne kaldı? altı V kaldı. Şimdi altı V'ye altı K'lık uzunluk düşerse sekiz V'ye sekiz K'lık uzunluk düşer. Yani benim on dört K dediğim uzunluk on dört ise K'sı birdir. Ne oldu gençlerim? Bu uzunluk altı birim oldu. Bu uzunluk sekiz birim oldu. Bizden A B uzunluğunu istiyor. Yani cevabımız sekiz olur.